Evet değerli uygulamaakademisi.com takipçileri, yepyeni bir videoyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar bu videomuzda sizlerle laptop varsayıyorum şu an. İşte bu laptopun kapağını kapattığımızda bilgisayar ne yapsın? İşte uykuya mı geçsin? Hiçbir şey yapmasın mı? Hazırda mı beklesin? Bilgisayarımı kapatsın? Ya da işte belli bir süre mesela bilgisayarımızdan uzaklaşıyoruz. Biz bilgisayardan uzaklaştıktan sonra işte 10 dakika sonra mı? İşte 15 dakika sonra mı? Bilgisayar kendini kapatsın mı? Uykuya mı alsın? Ne yapsın? Yani sizlerle bilgisayarımızın güç ayarlarına bakacağız.
www.uygulamaakademisi.com.
Şimdi
Denetim masası 5 Tüm denetim masası öğeleri. A.
buradan
Görev çubuğu ve gezinti link görün. Güç seçenekleri link bilgisi.
güç seçeneklerine giriyoruz.
Denetim masası giriş. Güç düğmesinin kapak kapatıldığında yapılacak.
Kapak kapatıldığında yapılacakları seçin diyor. Önce buraya girelim.
Güç seçenekleri pencere. Şu anda kullanılamayan ayar. Güç düğmesine bastığımda pilde seçim kutusu uyku kapalı.
Güç düğmesine bastığımda pildeyken uykuyu alıyor bilgisayarı. Peki hangi seçeneklerimiz var burada?
Hazırda beklet.
Hazırda beklet.
Kapat. Ekranı kapat. Kapat. Hazırda beklet. Uyku. Hiçbir şey yapma.
Hiçbir şey yapma.
Uyku. Hazırda beklet. Kapat. Ekranı kapat.
Ekranı kapat ya da kapat.
Kapat. Hazırda beklet. Uyku.
Neyse bu böyle kalsın.
Güç düğmesine bastığımda prize takılı. Seçim kutusu uyku kapalı.
Güç düğmesine bastığımızda yani bilgisayarımız prize takılırken yine aynı şekilde uykuyu alıyor.
Hazırda bek. Kapat. Ekranı kapat.
Aynı şekilde seçenekler var.
Kapat. Hazır uyku. Hiçbir şey yapma.
Yani hiçbir şey yapmamasını da sağlayabiliyoruz.
Uyku. Kapağı kapattığımda pilde seçim kutusu uyku kapalı.
Evet, kapağı kapattığımızda uyku.
Hazırda beklet.
Hazırda beklet.
Kapat. Hazırda uyku. Hiçbir şey.
Hiçbir şey yapma.
Uyku. Kapağı kapattığımda prize takılı seçim güç seçenekleri pencere. Bu kapatıldı.
Evet arkadaşlar.
Kapağı kapattığımda prize takılı seçim kutusu uyku.
Burası bu kadar. Yani buradaki seçenekleri istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Prize takılıyken ya da normal pilde kullanırken. Şimdi bir de şuna bakacağız.
Güç seçenekleri güç menüsünde hesap resmi menüsü değişik iptal düğmesi.
Burayı iptal diyorum.
Denetim.
Burada
Güç düğme kapak kapatıldı. Güç planı oluştur link. Ekranın ne zaman kapatılacak?
ekranın ne zaman kapatılacağını, yani işte örnek veriyorum bilgisayardan uzaklaşıyorsunuz. İşte 15 dakika sonra bir gelmişsiniz bilgisayar kapanmış. Yani ya da uykuya geçmiş. Şimdi
Güç seçenekleri pencere. Gelişmiş güç ayarlarını değil. Bu planın varsayılan ayar iptal düğmesi. Gezinti düğmeleri araç çubuğu. Son konumlar düğmesi. Üst şerit araç adres. Arama kutusu. Ekranı kapat. Pilde. Seçim kutusu hiçbir zaman kapalı.
ekranı kapat pilde hiçbir zaman.
5 saat.
5 saat, 4 saat.
4 saat. 3 saat, 2 saat, 1 saat, 45 dakika, 30 dakika, 25 dakika, 20 dakika, 15 dakika, 10 dakika, 5 dakika, 3 dakika, 2 dakika, 1 dakika, 2 dakika, 1 dakika, 2 dakika,
Şu an ben bu bilgisayarı 2 dakika boş bırakırsam görüntü kapanacak.
3 dakika,
Ama daha kaydet demediğim için tabii.
5 dakika, 10 dakika, 10, 20, 20, 30, 40, 1 saat, 2 saat, 3 saat, 4, 5, hiç.
Neyse, burası bu şekilde kalıyor.
Ekranı kapat, prize takılı, seçim kutusu hiçbir zaman kapalı.
Ekranı kapat prize takılıyken yine aynı seçenekler işte 4 saat, 5 saat,
5 saat, 4 saat, 3, 2 saat, 1 saat, 45, 30 dakika.
45 dakika, 30 dakika,
25, 20, 15, 10 dakika, 5 dakika, 3 dakika, 2 dakika, 1 dakika.
1 dakika.
2 dakika, 3, 5, 10, 10, 20, 10, 41 saat, 2, 3 saat, 4 saat, 5 saat, hiçbir zaman.
Buradaki seçenekleri ayarlayabiliyorsunuz.
Bilgisayarı uyku moduna geçir, pilde, seçim kutusu 5 saat kapalı.
Evet, bilgisayarı uyku moduna geçir.
Ekranı kapat, prize, bilgisayarı uyku moduna geçir, pilde, seçim kutusu 5 saat kapalı.
5 saat içinde bu bilgisayara hiçbir şey yapmazsam ve şu an bu bilgisayar
Bilgisayarı uyku moduna geçir, pilde, seçim kutu.
pilde.
Bilgisayarı uyku moduna geçir, prize takılı, seçim kutusu hiçbir zaman kapalı.
Evet, prizde bu bilgisayar hiçbir şey olmaz. Ben bu bilgisayarı böyle gideyim, yani bırakayım gideyim. Hiçbir şey olmaz ama pildeyken
Bilgisayarı uyku moduna geçir, pilde, seçim kutusu 5 saat kapalı.
bilgisayar 5 saat sonra kendini uykuya alır. Şimdi
Bilgisayarı uyku moduna geçir, prize takılı, seçim kutusu hiçbir zaman kapalı.
bu da hiçbir zaman. Buradaki seçenekler zaten aşağı yukarı aynı arkadaşlar.
5 saat.
5 saat, 4 saat bu şekilde gidiyor.
Hiçbir zaman. Güç seçenekleri pencere, gelişmiş güç ayarlarını değil.
Arkadaşlar dediğim gibi güç seçeneklerinizi buradan ayarlayabilirsiniz. İşte yanlışlıkla bu güç tuşuna bastığımızda bilgisayar kapandı. İşte en azından burayı hiçbir şey yapma yaparsanız bu şekilde rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Ya da benim başıma gelmiyor değil mesela.
Masaüstü liste.
İşte yeğeniniz vardır ya da işte küçük kardeşiniz vardır. Gelir bilgisayarın kapağını kapatır. Ondan sonra bilgisayar uykuya geçer. Siz de dersiniz kapandı zannedersiniz. Kapandı zannedersiniz ya da kapanabilir. Hepsi olur. Bunları buradan rahat bir şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Görüş, destek, öneri ve benzeri konular için omergoktas@uygulamaakademisi.com ve bilgi@uygulamaakademisi.com adreslerine mail atabilirsiniz. VİDEOMUZU BEĞENMEYİ, PAYLAŞMAYI ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yepyeni bir videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.